Merhaba OranAnaliz TV ailesi, yine her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar dünkü videomuzda söylemiştim pazar günü tahminlerini ve cumartesi kalanı Telegram grubuna atacağım diye. Ancak bir video daha hazırlamaya vaktim var. Ben de sizlere güzel bir cumartesinin akşamıyla pazar gününü birleştirip bir video çekmek istedim. Öncelikle şunu da belirtmek istiyorum. Süper bir kampanya yaptık. Sadece bugüne ve bu videoya özel arkadaşlar. Bu videoyu izleyip şuradaki numaradan bilgi alan herkes rakama şaşıracak. Öyle düşünün. Bir yıllık Excel grubu rakamına gerçekten şaşıracak. Mutlaka bilgi alın arkadaşlar. Bugüne özel, bu videoya özel bir kampanya bu. Şimdi gelelim hemen dün maçlarımız Boavista ve Vizela maçında kalmıştık. Şimdi oradan devam edeceğim ve pazar günü tahminleriyle beraber bu videoyu sizlerle buluşturacağım arkadaşlar. Hadi bakalım hemen maçlarımıza geçelim. Sizler de bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. Evet, ilk karşılaşmamıza başlayalım arkadaşlar. İlk karşılaşmamız Beşiktaş Hatay arasında. İncelemelerimde şimdi Toto'da Beşiktaş dedik zaten. Ancak şöyle bir durum var. Ben Hatay'ın da gol bulabileceğini düşünüyorum. Çünkü hem arasındaki maçlara baktığımda hem de oranlarda 3 filtreden analiz ettiğimde, dün de söylemiştim, 3 filtrenin onaylamadığı hiçbir şeyi sizlerle paylaşmayacağım diye. Ben şöyle yaptım. Analizlerle filtreleri birleştirdim. Ligdeki durumlarına da bakılırsa Hatay bu maçı kazanırsa düşme potasından çıkabilecek duruyor. Yani ben Hatay'ın gol bulabileceğini düşündüğüm için Beşiktaş-Hatay mücadelesine karşılıklı gol var tercihini değerlendirdim arkadaşlar. Beşiktaş ve Hatay arasında oynanacak maçta benim ideal tercihim karşılıklı gol var olacak. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum. Devam edelim. Sıradaki mücadelemiz Gaziantep Fatih Karagümrük arasında arkadaşlar. Şimdi size 3 filtrenin bu maça nasıl bir analiz çıkardığını göstereceğim. Birlikte detaylı yaparsak sizler de daha rahat anlamış olursunuz. Şimdi Gaziantep'in her maçta golü var arkadaşlar. Şimdi bunların ikisinde de düşme potasında, ikisinin de kazanması gerekiyor. Şimdi baktığınızda her maçta golü var. Şimdi diğer bir filtreye geçelim. Bakın 0'dan 1 gözüküyor burada. 1 gözüküyor. 0'dan 1 gözüküyor. İkinci filtreye geçtiğimiz zaman Hemen ikinci filtreyi de aktif ediyorum. Yine 4 karşılaşma var. Bu 4 karşılaşmada da evin yine golü var. Bakın evin yine golü var. Ama son iki maç berabere bitiyor. Ve önceki en üstteki 2023 yılındaki maç ise ev sahibi kazanıyor. Şimdi diğer bir filtreye daha geçelim. Buna da bakalım. Ev hepsinde gol atmış. İki filtrenin ikisinde de. Şimdi diğer en son filtremize baktığımızda arkadaşlar şöyle bir 2024'ün Nisan ayı ile beraber Mayıs'ına bir bakalım. Şöyle bakalım. Evet. Şimdi burada evin sadece bir tane maçta golü yok. Ancak baktığınızda bütün filtrelerin toplamında, bütün filtrelerde arkadaşlar en güzel tek seçenek Gaziantep Karagümrük maçında ilk yarı gol var seçeneği. En iyisi. Çünkü birinde 1 bitiyor, birinde 0 bitiyor, birinde 2 bitiyor. Bakın burada da bu filtrede de Gaziantep Karagümrük maçında tamamı 2 bitmiş. Şimdi ben burada diyeceğim ki Karagümrük maçı kazanır diyeceğim. Bakın oranlarda ne kadar birbirine yakın. Yani bu tarafı göremiyorsunuz benim yüzüm olduğu için. Oranlar birbirine çok yakın. Hatta ilk filtrede bir oran daha var. Ben gruplarımda ilk yarı golünü banko olarak alacağım arkadaşlar. İdeal falan değil. İdealde belki KG var olabilir. Çünkü bu filtreye bir de şöyle Süper Lig'i eklediğimde, bu filtrede Süper Lig'de oynanan maçları göster bana dediğimde iki tane maç çıkıyor. Biri bu maç, biri daha önce oynanmış. O da 1-1 ve 5-1 bitiyor arkadaşlar. Ben idealde ilk yarı golünü, pardon bankoda, idealde de karşılıklı gol varı değerlendireceğim. Bakalım ne olacak. Bence banko tercih, ilk yarı gol tercihi değerlendirilebilir diyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi aklıma gelmişken arkadaşlar Excel elinizde olduğunda size dünden bir tane maç göstereyim. Bu maç tamamen sürprizdi. Ben listemde sürpriz olarak bir ya da evin golünü almıştım. Bakın. Şimdi bu kupa maçı olduğu için aradan sildim. Şu Rauven Saint-Étienne maçı. Herkes Saint-Étienne dedi. Benim bütün arkadaşlarımla WhatsApp'tan tartıştım hatta. Bu maç ilk yarı 0-0. Maç sonucu da 2-1 bitti arkadaşlar.
Bakın biri nasıl veriyor? Ev gol atar ve maç sonucu 1. Ha, bu tek filtreydi. Şimdi bir tane daha filtreye geçelim. Diğer filtre ne veriyor? Bakalım. Burada 5 oran vardı arkadaşlar bu maçta. Sürpriz. Ben şurada, şu listede, tam şurada maç sonucu 1 yazıyor arkadaşlar. Sürpriz maç sonucu 1. Excel elinizde olduğunda bu filtrelerle bu maçları kaçırmayın. Excel grubundan da bahsediyorum. Bakın. Fransa Ligi'nde bu oranlarda, bu kodlarda, yani bizim filtrelerimizle hangisiyle yapıyorsak bunları Excel grubunda görebiliyorlar zaten. Bakın ev gol atar ve evin gol atarı 1 atmıştı zaten. İlk yarı 0-0 bittikten sonra maç sonucu 1'i 8 oranlı arkadaşlar. Bakın toplamda oynanmış 8 karşılaşma var. 6 tanesi maç sonucu 1 bitmiş. Bu da dün akşam öyle oldu Saint-Étienne maçı da. Biraz tartışmalara sebep oldu gruplarımızda, yani arkadaş görüşmelerimizde. Ben 1 dedim, onlar 2 dedi. Tabii ki biz kazanmış olduk. Çünkü daha önce 3.94 oranla da Valenciennes Ajaccio maçında almış. Ben bu 4.16 açılmıştı bu oran. İlk yarı 0-0'dı. Bu şekilde kazandık. Bugün özel bir kampanya yaptık biliyorsunuz ki bu videodan sonra geçerli arkadaşlar. Katılmak isteyenler bilgi alabilir. Mükemmel bir kampanya. Şaşıracaksınız. Bilgi alabilirsiniz WhatsApp'tan yazıp. Başta numaramız var. Açıklamada numaramız var. Devam edelim. Şimdi biz analizimize devam edelim. Sıradaki mücadelemiz Lecce Atalanta arasında arkadaşlar. 3 filtrede de şunu gördüm. Lecce Atalanta arasındaki maçların karşılıklı gol var ve 2.5 üst olduğunu. Arada bir tane sekme var. Diğer iki filtrede de birer tane sekme var. Ama ben gidip de Atalanta'nın ya da Lecce'nin 2-0 kazanacağını düşünmüyorum. 1-3 1-3 gibi. Yani Atalanta kazanırsa 3-1 kazanır arkadaşlar. Atalanta kazanır. Ben ideal tercihlerde 2.5 üst ya da karşılıklı gol var tercihinin değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Aralarındaki son 5 maça baktığımda da her biri bir tanesi hariç karşılıklı gol var ve 2.5 üst bitmiş. Sizler de inceleyebilirsiniz. Bu yüzden Lecce Atalanta yıldızlı bir şekilde karşılıklı gol var ya da 2.5 üst tercihini değerlendireceğim gruplarımızda. Devam edelim. Şimdi bir önceki videomuzda cumartesi tahminlerini zaten vermiştik. Burada da 1, 2, 3, 3 ya da 4 tahmin daha verdik cumartesiden. Şimdi hemen pazara geçiyoruz. Ve pazar biliyorsunuz önemli maçlarımız var arkadaşlar. Özellikle Galatasaray-Fenerbahçe maçını güzel bir şekilde inceleyeceğiz birlikte. Şimdi hemen diğer maçımıza, diğer pazar günümüze geçelim.
Evet, pazar gününe hem sürprizle hem banko tercihle başlayalım. Arkadaşlar ilk maçımız AZ Alkmaar Utrecht arasında. Yine cumartesiden gösterdiğim gibi tüm sonuçlar iki tarafını gösteriyor. Ancak tabii ki bankoda Dep'in bir golünü, Utrecht'in bir golünü, sürprizde ise deplasman kazanırı değerlendirebiliriz arkadaşlar. Bence en bankosu hani Dep'in golü ama ekranlarda gördüğünüz gibi sadece bir maçta sekmiş ve diğer iki filtrede de sekme yok aslında. Deplasman illaki gol atmış. Ben sürprizde maç sonucu 2'yi, banko tercihte de Utrecht'in gol atabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Gerisini değerlendirmek size kalmış. İlk maçımız bence çok güzel. Ben yıldızlı bir şekilde sürprizini de değerlendireceğim. Devam edelim. Evet, pazar günü ikinci karşılaşmamız arkadaşlar. Pazar gününe çok dikkatli çalışıyorum. Çünkü iki güne toplamda bir 20 maçlık şöyle 5 milyon veren kupon hazırlayacağım arkadaşlar. Bu yüzden pazar günü benim için çok önemli. Hem Galatasaray Fenerbahçe maçı için. Şimdi ilk maçımızı verdik. İkinci maçımız Monza Frosinone arasında arkadaşlar. Şimdi buradan baktığınızda ilk yarıları 1-1, ikinci yarıları 1-1. Bu sürprizi geçelim. 0'dan 0'ı geçtik. İkinci filtreden baktığımda ev sahibinin iki oranın altında olduğunda 3-0 3-0 yendiğini görüyorum. Ben size üçüncü filtreyi açıyorum. Kararı siz veriyorsunuz. Bakın üçüncü filtreyi açıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi ilk yarı 1.5 üst ve KG var. 2.5 üstte ikinci filtreyle gidiyor. Burada bir Mayıs ayına bir bakıyorum. Mayıs, şöyle. Mayıs ayında şimdi bugün ABD'de Nashville maçı var. Bu maçı geçtik çünkü diğer iki filtreyle aynı değil. Ama burada Monza Frosinone maçında bakın Mayıs ayında oynanan tüm karşılaşmalar karşılıklı gol var ve 2.5 üst bitmiş arkadaşlar. Ben bence günün aslında bankosu olarak, günün bankosu olarak karşılıklı gol var ve 2.5 üst tercihini değerlendirmeyi düşünüyorum. Yani Monza Frosinone maçı benim bankomda karşılıklı gol var. Sürprizimde ilk yarı 1.5 üst. Bakın ilk yarı 1.5 üst. Gördüğünüz gibi. Ben Monza Frosinone maçının banko karşılıklı gol var biteceğini düşünüyorum. Sürprizde de ilk yarı 1.5 üstü değerlendirebilirsiniz. Pazar gününün ikinci maçı. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım ve devam edelim. Yine pazar gününde üçüncü karşılaşmamız. Bakayım kayda devam ediyor muyuz? Evet. Arkadaşlar bu karşılaşmada birinci filtre 2.5 üst. 3-1 3-2. İkinci filtre 2.5 üst 3-1 3-1. Üçüncü filtre 2.5 üst 7-0. Burada ben karşılıklı gol var tercihinden çok 2.5 üste gideceğim. Maçımız 16.30'da Elversberg Karlsruhe maçı. Almanya Bundesliga 2'de. Ekranlarda da gördüğünüz gibi banko tercihi 2.5 üst. Dileyen 2.5 üst ve varı seçebilir. Ben 2.5 üstü değerlendireceğim. Sürprizde de 3-1 skor arkadaşlar. Ev sahibi Elversberg 3-1 yenecek diye düşünüyorum. Gerisi size kalmış. Hatta şu tercihi değerlendirebilirsiniz. Bir tercih daha geldi aklıma. Neden? 3-1 3-2. İkinci filtre 3-1 3-1. Üçüncü filtre 7-0. Ev sahibi 2.5 üst sürprizde. Ev sahibi 2.5 üst sürprizde. Tercihini değerlendirebilirsiniz diyoruz ve dördüncü maçımıza geçiyoruz. Sıradaki mücadelemiz saat 18'de Brentford Newcastle United arasında arkadaşlar. Ev sahibinin golü. Banko tercihlerde ev sahibinin golü. İdeallerde ise karşılıklı gol var tercihi arkadaşlar. 2-1'de skor düşünüyorum. Yani evde 2-1 yenebilir, depte 2-1 yenebilir. Onu çözemedim. İki tarafta da bir de yeniyor, iki de yeniyor, favori de yeniyor, favori olmayan da yeniyor. Evin golü 2-1'de sürprizde skor. Sürprizde 2-1. İdealde var. Banko'da ev gol. Brentford Newcastle United maçında yarın İngiltere Premier'de saat 18'de arkadaşlar. Pazar günü. Devam edelim. Sıradaki mücadelemiz yine pazar günü Brighton Manchester United arasında arkadaşlar. Bu bir tane filtremiz. Birinci filtrede ekranlarda gördüğünüz gibi birden 1 ve 2.5 üst tercihleri gelmiş. Bir tane maçta 2.5 üst gelmemiş. 1 ve 1.5 üstü gelmiş. Diğer filtreye geçiyorum hemen. Hemen diğer filtre. Bu da Toto'da verdiğimiz filtre arkadaşlar. Şimdi Toto'da verdim bu filtreden de. Hemen ona da geçtim. Burada da ekranlarda gördüğünüz gibi 1 ve 1.5 üst. Yani ben Brighton'ın bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Valla nasıl biter bilmiyorum. Ancak ideal olarak tercihim 1. Maç sonucu 1 arkadaşlar. 3 filtrede de 1 aldım. Kesinlikle 1. Ama yani ben öyle düşünüyorum. Manchester yener mi bilmiyorum. Yapabilir de. Ama 3 filtrede toplam 9 karşılaşmanın 8 tanesi 1 bitiyorsa ben bunu 1 veririm. İdeal tercihlerde 2.5 üstünü değerlendirebilirsiniz. 2.5 üst ya da 1. İdeal tercih diyelim. Banko tercih demeyelim. İdeallerde 1 ya da 2.5 üst. Şöyle yapabilirsiniz. 1 ve 1.5 üst olabilir. Değerlendirmek isteyen dostlarım. Ben ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. Brighton Manchester United karşılaşmasında. Ne olursa olsun kazanacak gibi duruyor. Hayırlısı diyelim. Bu tercihimizle 5. maçımızı vermiş olduk. Pazar gününe devam ediyoruz. Sıradaki mücadelemiz Chelsea Bournemouth arasında arkadaşlar. Tek bir tercih çıkardım. İdeal bir tercih. 2.5 üst. Ev sahibinin kazanabileceği yönde 2.5 üst tercihi. Ama ev sahibini geçelim. Direkt 2.5 üst tercihini değerlendirebilirsiniz. Chelsea Bournemouth arasında yarın saat 18'de İngiltere Premier Ligi'ndeki maçımızda 2.5 üst tercihiyle günün 6. tercihini yapmış olduk. Devam ediyoruz. Evet, pazar gününün en çok beklenen karşılaşması aslında arkadaşlar. Şimdi bir filtreden baktım 3-3. Bir filtreden baktım 2-0 ev sahibi. Bir filtreden daha baktım. 7 maç çıktı. Ev sahibinin 1.5 gol üst. Galatasaray Fenerbahçe karşılaşmasında bizim işimize yarayacak en banko tercih ev sahibi 1.5 üstü arkadaşlar. Çünkü bazen Dep'in kazandığı da çıktı. Ancak 4-3 çıktı. İşte 2-5 çıktı. O yüzden burada ben bir Galatasaraylı olarak kim kazanır tercihini yapamıyorum. Kesinlikle duygusal bir şey yok bizim yorumlarımızda. Ben burada sadece ve sadece yorum olarak bir de şu var. 1-0 Fenerbahçe'de kazanabilir. Bakın 1-0 Fenerbahçe'de kazanabilir. Yani bu da çıktı. Ama ben ideal olarak çıkmış olan toplam 3-4 filtreden baktım bunu. 4 filtre sonucunda en garanti bize yarayabilecek en iyi tercihin ev sahibinin 1.5 üstü olduğunu düşündüm arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler varsa değerlendirebilir. Şimdi pazar gününe sizlere 7 tane tahmin verdik. Bu 7 tahminin de bakın 7 tahminin de kazanacağını düşünüyorum.
Tabii ki ne olur bilmiyorum. Çok güzel bir analiz yaptım. Umarım işinize yarayacaktır. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Pazarda 7 tahmin. Ondan önce cumartesi için 3 tahmin verdik. Bir de bu videodan önce bir cumartesi videosu verdik. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz seviniriz. Excel grubu için bugün özel bir kampanyamız var. Bu rakama şaşıracaksınız. Hemen bilgi alabilirsiniz. Videonun başını şuraya bıraktım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol şans diliyorum hepinize.